Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre 2021 yılında en yüksek fiyat artışı %168 ile selülozik kağıtlarda gerçekleşti. Zam rekortmeni kağıt en çok matbaacıları zora soktu.
Bu süreçte yaptığımız promosyon ürünlerimizde olsun, takvimde olsun, basılı materyallerimizde olsun fiyatlarımızı ne yazık ki sabitleyemedik henüz. İşte buraya gelen müşterilerimize fiyat konusunda her gün fiyat değişmesinden onlar muzdaripler.
Sadece kurda değil.
Sadece kur artışıyla alakalı değil bu durum. Şöyle, zaten bir zam gelecekti ama bu zamın üzerine kur da eklenmiş oldu. Yani atıyorum %50 bir zam gelecekti. Bunun üzerine kuru da eklediler. Biz o şekilde almaya devam ettik bunu. O yüzden bizim için ekstra bir maliyet olmuş oldu.
Müşteriler fiyatları matbaacıların artırdığını düşünse de durum pek öyle değil.
Müşterilerimiz hiç memnun değiller. Çünkü hani bunun sadece bizim elimizde olduğunu düşünüyorlar. Biz sürekli fiyatı kendi istediğimize göre arttırdığımızı düşünüyorlar. Ama ne yazık ki biz öyle yapamıyoruz. Yapmıyoruz da, fırsatçılık asla yapmıyoruz. Çünkü bizim maliyetimiz belli. Sadece kağıt değil, toner maliyeti de var. Bunlar tamamen dolar euro bazında aldığımız malzemeler zaten. Bunların artması bizim kağıt, yani yaptığımız malzemenin de fiyatını arttırıyor. Ayakta durmak gerçekten şu dönemde çok zor. Herkes için söylüyorum bunu, her meslek için söylüyorum. Çünkü önümüzü göremiyoruz. Ne olacağını da bilmiyoruz.